Şimdi tabii savaş gündemimiz olduğu için biraz savaş e, ekseninde ve savaşın bize yaşattıkları ve yaşatması muhtemel gelişmeler ışığında konuşalım istiyorum ben. E, önce e, hazırladığımız bir iki haber var. Onları bir ekrana getirelim, sonra sizden e, yorumları alalım. Bir kere e, Bank of America'nın altınla ilgili bir açıklaması geldi. Bir onu yorumlamanızı isterim. Çünkü her e, dönemde biliriz ki bu tür belirsizlik olduğunda en güvenli liman olarak görülen enstrüman altın oluyor. Bu süreçte de aslında e, şaşırtmadı. Yine altında yükseliş yaşandı ama Bank of America artan küresel gerilimden dolayı altına yönelen e, yatırımcıyı uyardı aslında. Uzun süreli bir yükseliş olmayabilir diyor. İlk tepkiler sonrasında satış baskısı e, oluşacağı tahmininde bulundu deniliyor haberde. Sizin ben yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte öngörülerinizi almak isterim. Başta altın olmak üzere bu e, savaşın e, enstrümanlar, yatırım araçları üzerinde oluşturabileceği tabloyla ilgili.
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Aslında anlattığımız her şey gelecek bir haberle boşa düşebilir.
Hı hı.
Ee, yani bu aslında sizin kafanızda savaşla ilgili, yaşananlarla ilgili kurmuş olduğunuz bir projeksiyonun, bir senaryonun hayata geçmesi halindeki tahminler. Yani buradan daha kötü şeyleri de görebiliriz. Yani ya, realite olarak da görebiliriz. Dolayısıyla fiyatlara yansımasını da görebiliriz. Ee, bir anda hızlıca normalleştiğimizde görebiliriz. Ee, ben kendi fikrimi şöyle anlatayım. Yani netice itibariyle bir güvenlik uzmanı ya da siyaset bilimci değilim ama ben İsrail ile Hamas arasındaki o yaşananların olduğu dönemde, yani alevlendiği dönemde diyelim ona daha doğrusu, en büyük korkum, hep yayınlarda dile getirdim, İran'ın da bu işin içine girmesi ya da çekilmesiydi. Çünkü o benim için sürekli Allah korusun bir üçüncü Dünya Savaşı riskini beraberinde getiren bir senaryoydu. O süreçte öyle olmadı. Buna sevinirken bir taraftan da ya galiba bu Rusya-Ukrayna savaşı bitecek herhalde, bir jeopolitik riski daha ortadan kaldıracağız. Bak tarifelerde de çok yani düşünüldüğü gibi olmuyor. Yavaş yavaş hayat normalleşiyor derken bu sefer İran'ın ana aktörlerden biri olduğu bir savaşla karşı karşıya kaldık. Ee, hikayenin bundan sonra nereye evrileceğini gerçekten bilmiyorum. Ama bu süreçte tek endişem şu, umarım, özellikle altını çizerek söyleyeyim, Çin ve Rusya gibi iki ülkeden birinin ya da ikisinin dahil olduğu bir sürece dönüşmez bu. Dolayısıyla ben hala insanların e, yani gerek yaşamsal olarak gerek ekonomik konjonktür itibariyle hala çok tedirgin olduklarını ve olmaları gerektiğini ve hepimiz aslında diken üstünde oturuyoruz. Ama hani piyasacı gözüyle baktığımda sonuçta Bizdeki alışkanlık da ya sonunda mutlaka bir aklı selim devreye girer. Ondan sonra bu iş bir şekilde çözülür ya da süreç uzar ve hayat normalleşir. Aslında baktığınızda Rusya-Ukrayna savaşı da bugün devam ediyor ama ilk ortaya çıktığındaki fiyatlama etkisi ya da gündemdeki üst sıralardaki yerini korumuyor. Şimdi bu tip durumlarda ki araya bir de e, yani şey yapmadan geçmeden, e, anmadan geçmeyelim. Böyle bir fragman gibi girmiş bir Pakistan-Hindistan konusu var yakın zamanda. Şimdi çok doğaldır ki jeopolitik risklerin özellikle burada İsrail ve İran gibi bölgedeki iki önemli devletin karşı karşıya geldiği yerde bir altın talebinin bir e, güvenli liman arayışı yatırımcı tarafından olur. Zaten e, üç bin beş yüz dolarlara kadar gitmişti ve orada bir satış baskısıyla karşı karşıya kalmıştık. Ama ona rağmen yani ben benim temel senaryom şuydu. üç bin iki yüz elli desteği kırılır ve burası üç bin dokuz yüz elli, üç bin elliye kadar geri çekilir diye ve bu olmadı.
Hı hı.
Yani üç bin iki yüz ellide çok sağlam tutundu zaman zaman altına sarksa da. Şimdi tekrar bir deneme var. İşte üç bin beş yüzlere doğru. Ee, çok normal yani şey çünkü ne derler bir savaş riski var. Şimdi bundan sonrası eğer demin anlatmaya çalıştığım gibi bundan daha kötüsü olmayacak, süre çok uzamayacak gibi bir yaklaşıma piyasa ikna olursa bir geri çekilmeyi görme ihtimalimiz var.
Hı hı.
Ama ben de e, üç bin beş yüzün aşılmasının ve aşıldıktan sonra çok hızlı, bir de piyasa öyledir yani yukarı giderken hep tahminler yukarı yönlü revize edilir ya da tam tersi. Yani işte üç bin beş yüz geçerse üç bin sekiz yüz, dört bin, dört bin iki yüz elli, ondan sonrası herkes kafasından bir şey uyduruyor zaten bir senaryo. Ee, yani elbette üç bin beş yüz aşılabilir, hareket bir miktar daha hızlanabilir ama ya buradan çok büyük bir fiyat hareketini yukarı doğru beklemem. Ha, onun olması için bence altını bir daha çizerek bir kez daha söyleyeyim. Yani Allah korusun bir üçüncü Dünya Savaşı riskinin ortaya çıkması ya da bu ihtimalin güçlenmesi lazım. Yani öyle bir şey olursa da gerçekten artık fiyatlamayı konuşmaya gerek kalır mı kalmaz mı ondan da emin değilim. Ama gelen raporla benzer fikirde olduğumu söyleyebilirim.
Çok doğru. Peki, bu önemli aslında Türkiye'deki yatırımcının da çünkü bu tür belirsizlikler ve kriz ortamlarında ilk tercih ettiği enstrüman genellikle, e, altın oluyor. Bu yastık altı altını, e, ekonomiye çekme çabaları da yıllardır devam eden bir mücadele değil mi?
O, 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 o da Türkiye'nin bitmeyen bir gündem maddesi. Yani bir türlü hayat, yani mesela orası da çok enteresandır.
Yıllardır konuşulan.
Yastık altında bin ton altın var diye başlayan süreç bir anda beş bin tona kadar zaman içinde geldi. Ama maalesef o şey yastık altında diye tanımlanan miktarı tartışılabilir elbette. Ama bir türlü yeterli düzeyde sisteme entegre edilemedi. Ben oradaki uygulamanın da yani Uygulamanın doğru ama belirlenmiş stratejinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Ee, yıllarca da hep aynı şeyi söyledim. Sizin de e, vasıtanızla, aracılığınızla söyleyeyim. Eğer oradaki altını biz sisteme kazandıracaksak mutlaka kadınların ikna edilmesi lazım. Çünkü yastık altındaki altınların önemli bir kısmı kadınlarda. Dolayısıyla kadını ikna etmeden o altını oradan sisteme getirmek kolay değil. Ha, bir kadını altın konusunda ya da işte bir zinet konusunda kolay ikna edebilir misiniz? Yani benim görüşüm çok o yönde değil. İstatistikler de beni haklı çıkartıyor zaten.
Çok güven vermeniz lazım. <chuckles>
E, vallahi yani biraz kadın psikolojisiyle de bakmak lazım. Güven tabii yani kadın için de çok önemli, erkek için de çok önemli ama hani kadınların takı konusundaki merakı, ilgisi, onu kendince belki özellikle Anadolu'da bir hani güvence olarak görmesi gibi şeyler. Bu bizde mesela pek çok şey yanlış yorumlanıyor. Yani işte döviz hesap, döviz tevdiat hesaplarına işte yüksek faiz verin derim. Ya arkadaş, insanlar bu ülkede dövizi bankadan mevduat faizi alsın e, diye tutmuyorlar ki, kendi servetlerini korumak için tutuyor.
Tutmuyor.
Dolayısıyla altın da biraz öyle bir şey.
İçin.
Yani insanların kendini güvende hissettiği, hele bu tip dönemlerde şimdi ya ne olursa olsun cebimde işte iki tane çeyrek altın olsun. Yurt dışına giderken bile cebime koyarım, dünyanın her yerinde satarım, standart fiyattan parayı cebime alırım rahatlığını, kolaylığını göstermiş ama tabii dediğim gibi yani ben e, bir kere uygulama da çok zor. Yani işte o e, hani götürüp bankaya merhaba ben geldim altını sisteme eklemek istiyorum dediğinizde süreç o kadar basit de işlemiyor. Ee, bir takım zorlukları da var, bir takım bilgi eksiklikleri de var.
Doğru.
Ama yani ben kendi adıma buradan bir daha söyleyeyim. Eğer bir kez daha denenecekse bu hayat normale döndüğünde dünyada mutlaka kamu spotlarıyla, farklı şeylerle, belki sizlerin de vasıtası, yani bir kadını kadına anlatması daha rahat, daha güven telkin edici bir şey çünkü. Bize pek güvenmiyorlar anladığımız kadarıyla. Dolayısıyla kadınları ikna etmek oradaki performansı, verimliliği de arttıracak bir şey olur.
Kesinlikle öyle.